Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. O zaman başlarım. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen, sizi çok seviyorum. Git. Oyna. Hemen şöyle. Oyun baş şöyle boş ver işte, ne oluyor? Heh. Başlat. Ben hazırım. 3, 2, 1, 0. Hadi başlıyoruz. Klasik modmuş. Hem burada bakın, like atın, yorum atın, bildirimleri açın, abone olun. Bakın dedim, 17 abone oldu mu hala Minecraft oynayacağız.
Все, молитва есть.
Arkadaşlar, sesi kısa. Tamam tamam. Tamam. Tamam.
Başlat. 3 kişimiz lan bir kez. Hemen. Başka birileri yok mu? Hadi bir tane daha kişiler. Arkadaşlar. Hemen. Bakalım. Hadi başka kim hazır vermiyor? Ben olmam. Birileri geliyor. Okul mu? Klasik modmuş. Hemen. Böyle bir şeyler var. Hadi. Kim hazır? Hadi sen değilsin bir kere.
Allah. Hadi hadi. Hadi arkadaş. Hı. Yeni birileri katıldı. Evet, başlıyoruz. 1 2. Evet, başladık. Hemen şöyle. <laughs> Ben bunları alırım ama. Mermi kutusu da arkadaşlar. Yani ne vuruyor? Envanter dolu. Bu ne ya? Gidelim. Alamıyorum. Envanter dolunu. Ben bunu da alamıyorum. Bunu şu krallık. Ben bunu alabiliyordum da. İçecek. Ya, içecek daha önemli yani. İçecek olmasa hayatımız gider. Adamlar kazandı. Aa, adam öldü. Biz kazandık. Çaskileri. Hemen şöyle bir şeyler var mı yok mu? Bir daha başlamak istiyorum. Çok güzel bu oyun. Arkadaşlar reklam arası. Evet arkadaşlar, başladık. Hemen şöyle bir şeyler var mı? Başlat. Adam hazır. Bu da hazır. Allah aşkına bu kimler kim Allah aşkına ya. Arkadaşlar neyse hadi. Hadi bir kişi şu haber vermedi, iki kişi yaptı. Monstequ. Burada abone olmayı, like atın. Burada lütfen. Hadi hadi. Keltoş kapa. Hadi. Şu kız arkadaşlar canavar. Türkiye'li. Ben de Türkiye'liyim. Tamam. Ne oldu? Ana. Arkadaşlar. Ne oldu? Başlayamıyoruz.
Devam et. Allah Allah, internet mi gitti? Arkadaşlar bir sorun yok. Heh, şükür devam ediliyor. Ne? Lan hadi. İnternet. Lütfen. Heh. Oyna. Başla. Hadi başlamayan kim var? <clears throat> Başlamak istiyoruz. Hı. Klasik mod. <clears throat> Bir canavarı öldürdükten kazanabilirsin. Görevin ve herkes hareketlerini anlatabilirsin. Hı, tamam anlatırım. Ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu da kadar olsun. Devam gelmek istiyorsanız abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.